Bursa'nın kalbi Karacabey. 2012 Aralık'tan bugüne nüfusun %46 arttığını, yaş ortalamasının 33 olduğunu, Türkiye'nin en büyük 500 şirketi arasında yer alan büyük firmalardan bazılarının burada yer aldığını biliyor muydunuz? Peki neden? İstanbul-Bursa-İzmir Otoyol Projesi ile İstanbul-Karacabey arası 1 saat. Türkiye'nin ilk Disneyland Parkı Karacabey'e kuruluyor. İstanbul ili Sanayi Tesisleri Karacabey'e geliyor. Uluabat Gölü, Karacabey'den geçen Kanal Projesi ile Marmara Denizi ile buluşuyor. İstanbul-Bursa-İzmir Otoyolu. Otoyol sebebiyle ilçe ekonomisi gelişimi tetiklenecektir. Türkiye'nin diğer otoyol ağlarına bağlantısıyla Türkiye geneline rahat ulaşım hattı sağlanacaktır. Turizm bölgelerine çok kısa sürede ulaşım sağlanacaktır. Otoyol sayesinde 15 milyon kişinin yaşadığı İstanbul'un Karacabey ilçemizle arası 60 dakikaya düşecektir. Sadece 60 dakikada Karacabey'de olan sanayici yine 60 dakikada geri dönerek akşama İstanbul'da evinde olabilir. Disneyland Parkı. Uluabat Gölü, Kocadere ve Çevresi Kavramsal Projesi adıyla hazırlanan ve halk arasında Disneyland Eğlence Merkezi adıyla bilinen dev proje. Türkiye'nin ilk Disneyland Parkı Karacabey'de 635 hektarlık alanda hayat bulacak. Karacabey'in Subaşı, Harmanlı, Seyran ve Canbaz köyleri civarını kapsayan eğlence merkezi 4 ana temadan oluşacak. İlk etapta eğlence alanlarının yanı sıra Avrupa'daki büyük lunaparklarda bulunan roller coaster gibi eğlence oyuncakları yer alacak. İkinci etap, çocuk ve gençlere yönelik masal parkları, dinlenme alanları, koku bahçelerinin bulunduğu tematik parklar içeriyor. Üçüncü temayı Canlı Ağaç Müzesi, dördüncü temayı ise su oyun alanları, aqua park, görselliğe yönelik süs havuzlarının öngörüldüğü su parkı oluşturuyor. Disneyland Paris yıllık 16 milyon ziyaretçi tarafından gezilmektedir. Sadece giriş ücretlerinden 2,5 milyar lira gelir elde edilmektedir. Disneyland sadece park gezisi amaçlı değil, etrafında yapılacak birçok otel, restoran ve çarşı gibi ticari iş yerleriyle de Karacabey'i ciddi kazançların sağlandığı bir bölge haline dönüştürecektir. Tamamlanması halinde bölgeye ciddi turizm geliri sağlayacak, Marmara Denizi'ni Uluabat'a bağlayacak kanalla Bursa turizmine can verecektir.
Sanayi tesisleri. 15 milyon kişinin yaşadığı İstanbul artık acil alarm sinyalleri vermeye başladı. Ticari faaliyetlerini yürüten işletmelere artık lokasyonları küçük gelmeye, altyapıları yetmemeye başladı. Mevcut lokasyonlarında büyümelerinin imkansız hale geldiği işletmeler İstanbul'a yakın, ulaşımı rahat, altyapısı olan geniş lokasyonlar arayışına başladılar. Karacabey ilçemiz geniş arazileri, ulaşım açısından rahatlığı sebebiyle büyük firmaların yeni ticari faaliyet alanlarına dönüşmektedir. Uluabat Kanal Projesi 38 kilometrelik Bursa'nın ilk, Türkiye'nin ikincisi olacak kanal projesi çalışmaları başlamıştır. Venedik her yıl 20 milyona yakın ziyaretçi almaktadır. 40 dakikalık gondol turundan Venedik yaklaşık 1 milyar lira turizm geliri elde etmektedir. Venedik'te olduğu gibi Karacabey sadece gondol turu değil, etrafına yapılacak birçok oteller, restoranlar, çarşılar gibi ticari işyerleriyle ciddi kazançların sağlandığı bir bölge haline dönüşecektir. Kocadere kanalını tekne turlarıyla turizme açmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, projenin ikinci ayağı olan Ekolojik Turizm Parkı içinde düğmeye bastı. Yaklaşık 4 milyon metrekare alanı kapsayan proje kapsamında Kocadere kanalı tekne turlarına açılırken belirli bölgelere ağaç iskeleler yerleştirilecek, hobi bahçeleri, kırsal yaşam merkezleri, bisiklet ve yürüyüş yollarının yer alacağı proje kapsamında bölge halkının yöresel ürünlerini satabileceği küçük standlar bulunacak. Ekoloji Parkı bünyesinde de endemik bitki bahçeleri, kuş gözlem kuleleri, doğal hayatı koruma ve tanıtım merkezleri, botanik ve zooloji bilgilendirme birimleri, göl sporları merkezi ve kamp alanları bulunacak. Fin Köyü Projesi. Finlandiyalı Geriatri Vakfı yetkililerinin Bursa Valiliği ile prensip anlaşmasına varıldı. İlk aşamada 5000 yaşlı Finli için Bursa'ya yaşam merkezi kurulması planlanıyor. Uluabat çevresinde 22 bin dönümlük alan iklimsel özellikleri nedeniyle 60 yaş üzeri Finlandiyalıların bakımı ve yaşam merkezi için ideal yer olarak belirlendi. İlk etapta 5000 kişilik olmak üzere kısa sürede 10.000 kişilik kapasiteye çıkılması, nihai hedef olaraksa 100.000 kişilik kapasiteye ulaşılması öngörülüyor. Projeyle bölgede yaşlıların kalacağı evlerin yanı sıra hastaneden sosyal alanlara, spor tesislerinden termal merkezlere kadar ihtiyaç duyulan her türlü tesisin kurulması tasarlanıyor. Taşpınar Kotiyak. Karacabey'e bağlı İkizce, Taşpınar ve Orhaniye köyleri arasında 223 hektar büyüklüğündeki alana yapılması planlanan sanayi sitesi Kotiyak onaylandı. Kotiyak bünyesinde 2200 dönümlük araziye 4500 metrekareden 165 adet fabrika yapılması planlanıyor.